Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Demişlerdi ki Musa bize geri gelinceye kadar ona buzağıya karşı bel büküp onda önünde eğilmekten kesinlikle ayrılmayacağız diyorlar. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bak Adem'e secde etmiyor şeytan. Adem'e secde etmiyor. Bakın o çakal şeytan ne yapıyor? Musa bize geri gelinceye kadar şeytandan Allah'a sığınıyorum, ona buzağıya karşı bel büküp önünde eğilmekten kesinlikle ayrılmayacağız. Ulan iblisler daha önce Cenab-ı Allah değil mi pirinize Allah'a Adem'e secde etmediniz.
Evet.
Etmedi. Bak puta olunca ediyorlar. Yani şeytanlık yapacak ya. Şirk koşacak ya.
Evet.
Burada yapıyor onu. Mesela münafıklar da öyle. Mesela ters olan birşey oldu mu yapar. Yani iblislik olsun maksat yani inşallah.